Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on bir on sekiz Aralık haftası balık burçlarını neler bekliyor? Sizler için güzel bir kahve içtim ve kapattım. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz diyelim. Gökyüzü böyle kıpır kıpır. <laughs> Sizin üzerinizde de bayağı göksel gezegenler var. Neler var mesela? Hayal ettiğiniz eş, arkadaş. Bu konularda biraz gelişmeler olabilir. Yani sevgili konuları biraz aktifleşebilir bu hafta. Biraz daha böyle gönlünüze hitap eden tavırlarla karşılaşabilirsiniz. İşte ikili ilişkilerde biraz daha rahatladığınız bir süreç içerisine girebilirsiniz. Ama burada tabii ki haritanın e, kişiye özel olduğunu düşünecek olursak genel anlamda aşk ve sevginin beklentilerinin karşılandığı bir haftada diyebiliriz. İş konularında neler var derseniz biraz orada gerilimler yaşanabilir. Şimdi bakalım falımızda neler var bu hafta için. Bakın, geçtiğimiz haftadan aslında bazı sıkıntılarla alakalı yol alınmış, bir bölümü atlatılmış, hatta parasal konularda ufak bir gelişme de yaşamış olarak görünüyorsunuz. Şimdi ben burayı şöyle açacağım. Şöyle size göstereyim. Hatta iş konularını hemen ben bitireyim burada. Bu hafta böyle kafanız kocaman, kocaman olmuş. Neden kocaman olmuş biliyor musunuz? Geçtiğimiz haftadan böyle bir iddialaşma mı diyelim, bu olursa bu olur, bu olmazsa bu olmaz dediğiniz bazı konular var iş ve para konularında. Yani aslında sanki kendinizle inatlaşmışsınız ya da iddialaşmışsınız. Demişsiniz ki bu kafamda olan konuda bir cevap bekliyorum artık. Bu konular benim için çok sürüncemede kaldı. Bunlarla alakalı oturup konuşulması gerekiyor diyorsunuz hafta sonu. Dediğiniz gibi de pazartesi günü itibariyle konuşmalarınız var. Şimdi hem telefon görüşmesi var arkadaşlar, hem de karşılıklı görüşme var. Yani pazartesi bilemediniz salı günü iş ve para konularıyla alakalı kafanıza takılan, dert ettiğiniz ya da çözmeye çalıştığınız konularda aktif günler sizi bekliyor. Burada karşınızda bir kişi, sadece kafası var, bedeni yok. Ne demek bu? Size düşüncelerini ifade edecek bir kişi olacak ama aksiyon alınmıyor. Yani ondan beklenti içinde olduğunuz konularda elinizde bir şey geçmeyebilir. Ama size fikirsel olarak sunduğu şeyler, aranızdaki konuşmalar güzel geçecek. Eğer bir telefon görüşmesi yapacaksanız, ki burada telefon görüşmesinde de şu görsel var. Karışık, düşüncelerin tam olarak ifade edilmediği, aslında yüz yüze gelinip konuşulacak konular önünüze çıkacak. Şimdi alacağınız vardır, telefon edersiniz, istediğinizi alamazsınız ama karşılıklı geldiğinizdeki konuşmalar sizi rahatlatır demek oluyor bu. Bir de bir hastalık görseli var. Geçtiğimiz haftalardan gelen bir hastalık görseli. Pazartesi, salı eğer E, nasıl diyeyim size, iş yoğunluğunda biraz daha aktifleşen hastalık görselleri var. Kendinize bu aralar dikkat edin. Özellikle pazartesi, salı diyeyim. E, büyüyen görsellerde hani atıyorum bir rahatsızlığınız vardır, tam geçmemiştir. Pazartesi günü bu biraz daha yoğunlaşabilir anlamı ifade ediyor. Ama para konuları ve iş yerinizle alakalı pazartesi, salı net çizgiler belirliyorsunuz arkadaşlar. Burada artık istediklerinizi söyleyip beklenti içine girdiğiniz bir hafta var bir kere. Burada bekliyorsunuz, bakın bomboş. Güzel bir haber perşembe günü alınıyor. Ama bu hafta beklenti içinde olduğunuz konular pazartesi salı çözemediyseniz bu hafta çözülmez. Ya da pazartesi salı almanız gereken cevapları alamadıysanız bu hafta tekrar o konular konuşulup da almanız gereken cevapları alamayabilirsiniz. Burada iş bitirme görselleri de var. Bazılarınız, bazı balıklar işte tamam salı günü artık benim burada işim bitmiştir de diyebilir. Çünkü çok keskin bir çizgi de var aslında. Bu hafta biraz iş konularıyla alakalı esas aslında günleriniz pazartesi salı bile diyebilirim. Ondan sonraki standart günlerinizi yaşarsınız olarak görünüyor. Aşk ilişkilerde de karışıklık var. Konuşmalarda net olmayan konuşmalar. Karşınızdaki kişi anlayamadığınız tavırlarla karşı karşıya kalabilirsiniz pazartesi günü. Aslında siz ilişkinizde bir yenilenme, bir değişiklik, bir şeyler değişmeli, bir şeyler dönüşmeli dediğiniz bir pazartesiyle ilişki ve hane konularına başlıyorsunuz. Evlisiniz, eşiniz değil de çocuklarınızla alakalı belki de bir şeyleri değiştirmek kafasıyla pazartesi günü güne uyanacaksınız gibi duruyor. Burada eşler arasında konuşmalarda bir köprü kurulmaya çalışılıyor ama bu köprü gene sisli puslu. Yani siz beklentilerinizi belki de net olarak ifade edemeyeceksiniz ya da karşınızdaki kişi size bunları ne olduğunu anlayamadığı için net ifadelerde olamayacak. Burada eşiniz önde, siz arkada görünüyorsunuz. Eşin önde olması demek aslında biraz farklı konulara yöneldiğini, sizin düşündüğünüz ya da sizin önemsediğiniz konuları çok fazla da kafasına takmak istemediğini ifade ediyor. Siz burada e, bir ayağınız havada çıkmışsınız, bir ayağınız da bir kişinin üstünde görünüyor. Aslında burada e, ilişkide bir yarımlık, ilişkide bir tamamlama, tamamlanamama hissiyatı ya da e, birlikteliğinizde başında olan kişinin bugün için çok farklı tavırlarda olmasından dolayı bir e, kırılganlık, üzüntü, nasıl anlatayım, kafanız bu konularla alakalı takıntılı, neden böyle değil ya da böyleydi ne oldu gibi böyle biraz da aslında ilişkiler konusunda karışık bir pazartesi başlıyor. Burada karşınızda dediğim gibi eşiniz ya da sevgilinizin araçla alakalı bir sorunu çıkabilir, bir yolculuk yapabilir ve bu yolculuktan da aslında istediği cevabı alamayabilir. Aracı olanlar araçla alakalı bir sıkıntı da yaşayabilir. Arka akslar havada görünüyor çünkü aracı olan kişi için. Ama genelde bir yolculuk görseli de e, aslında burayı aktifleştiriyor.
Yani burada aile içerisinden bir yere gitme ya da aile içerisinde uzak yol da diyebiliriz buna. Yoldan gelme, misafir ağırlama, çarşamba, perşembe için aktif görünüyor hane içerisinde. İlişkiler olarak yani e, birlikteliği olup da ailesinin yanında kalanlar olarak değerlendirecek olsam burada e, karşınızdaki kişi biraz aile hayatıyla ilgilenmek, ailesindeki bir süreci kontrol etmeye çalışmak durumunda kalabilir. Siz onu, onun arkasında, o sizin önünüzde, onun bu haftaki aslında biraz yaşantısını izliyor olarak görünüyorsunuz. Aslında burada, şimdi sizi balık olarak değerlendiriyoruz. Karşınızdaki kişi ailesine bağlı da çıkıyor. Yani eşiniz ya da sevgiliniz biraz aile konularını aktifleştirebilir bu hafta. Siz arkasından onu izleyerek bakıyorsunuz. Biraz böyle geri çekilmiş, tam da böyle istediklerinizi alamamış, istediklerinizi söyleyememiş halde çıkıyorsunuz. İzler pozisyonda aslında görünüyorsunuz. Ama bu perşembe günü artık e, biraz daha böyle karşılıklı konuştuğunuz, bir şeylerin toparlanmaya başlandığı, iletişimin biraz daha güzelleştiği süreçlere doğru gidecek. Konular her neyse aslında bu hafta perşembeye kadar bayağı bir yol alınıyor ve rahatlıyorsunuz görselleri var. Yalnız burada cuma günü için hanede bir taş görseli var. Bir sıkıntı. Bu sıkıntı sizinle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Burada çünkü o kocaman bir taş, hani sizin bedeniniz gibi çıkıyor. Bu bir sorundur taş. Hani e, üstünden atlayamayacağınız kadar büyük bir sorun aslında. Bir kişiyle alakalı bir sorun gelebilir. Burada siz ellerinizi açmışsınız. Bu taşı kaldırmaya çalışacaksınız belli. Ama mücadele etmenizi gerektirmeyen bir konu arkadaşlar bu. Hani birisinin sorununu mu üstünüze almaya çalışıyorsunuz? Birisini dinleyerek onun derdini dert etmeye mi çalışıyorsunuz? Burada çok belirgin değil ama çok hızlıca ortadan kaybolacak bir sorun görselinde çıkıyor. Burada sizin elleriniz tam olarak çıkmamış ama bir eliniz taşın içinde. Çocuğunuzun bir derdi olur, annenizin babanızın bir derdi olur ya da yakın arkadaş kardeşin bir derdi olur. Onun derdine ortak olmaya çalışacaksınız ama hemen parantez içinde söylüyorum, bu dert dert değil. Siz ucundan tutmaya çalışırken zaten bu dert de aslında çözülmeye başlayacak. Zaten bir, bir buçuk gün içerisindeki o karışıklık bir anda hayatınızda temizlenmiş olarak çıkıyor. Yani başkasının sıkıntılarının hızlıca çözüldüğünü de cuma cumartesi günü görebilirsiniz olarak yorumluyorum. Bunun haricinde aslında bu hafta daha çok aile, aile bireyleri, aile ortamı, ilişkiler, sevgi, aşk konuları daha çok konuşulacak. İş konularında pazartesi, salı biraz fevri tavırlar da var. Dediğim gibi bitişler de yaşanabilir. Ama daha çok aile. Şimdi burada başka neler var diye bakıyorum. Çünkü burada bir şey de var.
Şimdi burada biraz e, bireysel olacak belki ama bunu da e, söylemem gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi sizin karşınızda bir kişi var. Önünüzde eğilmiş, sizden beklenti içinde çıkıyor. Ve yanınızda da kardeşiniz, kuzeniniz, hani böyle kan bağı olan bir kişiyle bu önünüzde diz çökmüş kişiyi konuşuyorsunuz. Bu kan bağı olan kişi, diyelim ki kardeşiniz, size bu kişiyle ilgili bir şeyler anlatıyor. Sanki siz bu insana küssünüz. Hani iyi şeyler söyleyerek kafanızdaki bu böyle onu, o kişi hakkındaki olan tutumunuzu değiştirmeye çalışıyor ki bu da çarşamba gününe tekabül ediyor aslında. Karşınızdaki kişi eğilmiş, önünüzde diz çöküyor. Sanki siz elinizi onun kafasına böyle koyuyorsunuz. Hani affedeceğim der gibi ama süreç öyle bir süreç ki bir süredir çok yavaş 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 ilerleyen ama sizin çok canınızı acıtan bir konuda bir kişi sizden özür dileyebilir. Burada yanınızdaki bir kişi bu kişiyi size överek ya da yaptığı yanlışın e, ondaki durumunu anlatarak sizi onu affetmeye davet ediyor sanki. Destekliyor yani. Ve aslında bu affettikten sonra bu kişiyle o kadar güzel bir konuşmanız var ki. Arada çok güzel görsel kalpler var. Kalbinizin kırıldığı ama sonrasında toparlandığı güzel bir aslında hafta var. Bir küs barışacak ya da size yanlış yapmış bir kişinin aslında bunu yapmak istemediğini e, yakın bir akrabanız tarafından öğreneceksiniz ve burada o kişiyi affettiğiniz, hatta o kişiyle bir araya gelerek de keyifli bir zaman geçirdiğiniz görselleri var arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu da alayım. Şuradaki sıkıntıları nasıl def ederim diye bakıyorum ama biraz zor görünüyor. Şimdi benim işim yok, ben iş arayışındayım diyen biriyseniz eğer aslında bu hafta elinize aldığınız bu iş konularıyla alakalı ufak tefek adımlar atabilirsiniz. Ama çok moralsizsiniz. Yani böyle içe dönük, içinizden ne geçiyorsa ona bakan, kafasında para konularını kaygılı bir şekilde düşünen, elindeki taşı yani elindeki hayatındaki yükleri taşımaya çalışan ama bunu dışarıya çok yansıtmayıp kendi içerisinde yaşamaya çalışan görsellerde çıkıyorsunuz. Ee, küçük küçük paralarınız var aslında. Burada e, böyle sanki basamak basamak bir ilerleme kaydetmişsiniz ve onun sonucunda da bir para alacaksınız. Burada aslında bu görsel çalışmayanın eline para geçecek görsellerinde. Atıyorum okuyorsunuzdur, aileniz para gönderir. Ya da bir alacağınız vardır, çalışmıyorsunuzdur. Ya da belki de küçük bir borç alacaksınız. Ama burada gelen paralar çalışmayan kişi için. Onu bir kere hemen söyleyeyim. Kredi çekiyor olabilirsiniz burada. Çünkü kademe kademe ödenecek bir para olarak da değerlendirebiliriz aslında biz bunu.
Ha ben işletme sahibiyim, benim alacaklarım bu hafta nasıl olur derseniz elinizdeki taş daha duruyor. Bu hafta için öyle çok e, iş konularıyla alakalı, yani bireysel çalışanlarla alakalı çok para gelmeyebilir. Hatta burada cuma günü çok sinirlendiğiniz bir para mevzusu da yaşanabilir. Ailede para beklentisi içerisinde artık tamamen böyle eline bir sıkıntıyı almış kaldıran birisi var. Yani çocuğunuz ya da işte anneniz babanız neyse bir sıkıntı var, bunu eline kaldırmış. Salı çarşamba bu konuyla ilgili güzel bir gelişme yaşanır mı? Az da olsa yaşanır. Bunu boşu boşuna havaya kaldırmış aslında. Bunun zamanı olan bir borcun şimdiden ödenmeye çalışıldığı ya da ayağını yorganına göre uzatmaya çalışan bir kişi var. Ama burada bu borcun altında eziliyor olarak görünüyor. Eee... Ve bir yere giderek sanki yanına birisini alıp birisinden yardım isteyecek, bu konularla alakalı görselleri de var. Aslında burada şu konu neyse biraz büyütülmüş bir konu. Bu büyütülmüş konuyla alakalı bir kişiden destek alacaksınız. Çok takıldığınız bir konu. Belki de bir şey almak istiyorsunuz elinize ama doğru zaman mı değil acaba diye düşünüyorum. Gözünüzü bir şeye dikmiş görünüyorsunuz çünkü. Burada sonra arkanızda bırakıp yolunuza daha rahat devam ettiğiniz görünüyor. Bana kalırsa bu sorun için daha zamanınız var ama bu hafta çözmek isteyeceksiniz belki de. Ama çözemeyip sonrasında yolunuza devam edeceğinizi düşünüyorum. Bu konuyla alakalı. Evrak beklentisi içinde olanlar Perşembe, Cuma günü temiz bir evrak görseli var ama sizin kafanız bu evrağın temizliğini görmüyor. Yani iyi bir gelişme olacak ama siz bunu gelişme olarak değerlendirmeyeceksiniz belki de. O şekilde bir görsel var kapalı olarak. Hani geliyor güzel ama önemsenmiyor gibi görseller de çıkıyor. Ve dediğimiz gibi güzel olanlar sizi bulsun arkadaşlar. Bugün bu haftalık falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın biraz rahatsızım. O yüzden arada tekleyebiliyorum nefes olarak. Ee, bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.